Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası kombinasyon konusu set beş yüz kırk sekiz birinci soru. dört evli çift arasından dört kişi seçilecektir. Seçilenler arasında yalnızca bir evli çiftin olduğu kaç farklı seçim yapılabilir diyor. Şimdi arkadaşlar şurada evli çiftlerimizi şöyle bir E bir K bir, işte E iki K iki, E üç K üç ve E dört K dört şeklinde ifade etsek. Şimdi dört tane evli çift var arkadaşlar. Yalnızca bir evli çift olduğu, e, olduğu kaç farklı seçim diyor. Şimdi bunlardan bir tane evli çift seçersek arkadaşlar dört tane evli çiftten bir tanesini seçebiliriz. Şimdi burada aslında iki kişi seçmiş olduk. Şimdi geriye kalan iki kişinin durumları nasıl olacak? Geriye kalanlar şöyle olabilir. Mesela erkeklerden iki tane seçilebilir. Bayanlardan iki tane seçilebilir ya da bir erkek bir bayanlardan seçilebilir. Şimdi şu erkeklerden arkadaşlar e, kaç tane kaldı? Mesela diyelim ki şunu seçtik mesela. üç tane erkek kaldı ve iki tanesini seçeceğiz. Dolayısıyla burası üçün ikilisi olur. Artı bayanlar için de yine aynı şekilde. Diyelim ki şunları seçtik. üç tane bayan var. Bunun ikilisini seçebiliriz. Şurada da bir erkek bir bayan seçeceğiz arkadaşlar. Bu üç tanesinden bir tanesi ve üç tanesinden bir tanesi. Yalnız burada şu erkekle bayanın evli çift olma durumu var. Onu ortadan kaldırma, kaldırabilmek için arkadaşlar şuradaki üç tane evli çift grubunun yani üç tane evli çift var. Dolayısıyla bunu da eksi üç şeklinde çıkarmamız lazım. Yoksa buradaki bir erkek bir bayanın evli çift olma olasılığı da var. Onu da buradan üç durumunu çıkarttığımız zaman herhangi bir problem kalmıyor. Dolayısıyla bunu yaptığımız zaman arkadaşlar sonucumuz kırk sekiz, cevabımız A şıkkı olur. Şurası da çarpıydı ayrıca. İkinci soru. Murat, Suat, Fuat ve Remzi altı tane veznesi olan bir bankada fatura ödeme işlemi yapacaktır. Herkes farklı bir veznede işlem yaptırmıştır. Murat ve Suat yan yana olan veznelerde işlem yaptırmıştır diyor. Fuat ile Remzi de yan yana olan veznelerde işlem yaptırmıştır. Buna göre diyor dört kişinin fatura ödemelerini yaptıkları vezneler seçimi kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi arkadaşlar tek tek şöyle inceleyebiliriz. Şimdi kaç tane veznemiz var? altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diyelim ki Murat'la Suat şuradaki veznelerde işlem yaptırdı. Şimdi öncelikle bunların yer değişimi bir kere iki faktöriyel. Onu yazdım. Daha sonra arkadaşlar şeyle Fuat'la Remzi de yan yana işlem yaptıracağına göre şu olabilir bakın. Şu iki olabilir ya da şu vezneler olabilir. Dolayısıyla burada yan yana olarak seçilen veznelerin, şöyle diyelim yan yana veznelerin durumları da arkadaşlar bakın üç tane seçilebilir. Bu üç tanesinden bir tanesini seçebilirler. Aynı zamanda yine Fuat'la Remzi'nin de kendi aralarında yer değişimi de iki faktöriyel şekilde olabilir. Şimdi bu birinci durum. İkinci durumda şuradaki veznelerde tek tek ilerleteceğiz arkadaşlar. Yani şöyle ki mesela bir, bir tane ilerlettik diyelim.
E, Murat ve Suat e, şurada yaptı diyelim. Sonra geriye kalan kaç tane vezne oluyor? üç tane daha vezne oluyor. Bu üç tane veznenin de yan yana şu olabilir bir ve şu olabilir iki tane seçimi var. Yani yine Murat'la Suat'ın kendi aralarında değişimi iki faktöriyel. Yine Fuat'la işte Remzi'nin kendi aralarında değişimi iki faktöriyel. Şuradaki vezne seçimleri de arkadaşlar bu sefer iki tanesinden bir tanesi oluyor. Şimdi gelelim üçüncü duruma. Şöyle tek tek yazalım. Birinci durum, ikinci durum, üçüncü durum. Üçüncü durumda da bu sefer biraz daha ilerlettik. Şuraya ilerlettik. Bir tane daha ilerlettik. Şöyle olsun. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi burada yine şu vezneler olabilir ve şu vezneler olabilir. Yine aynı mantık arkadaşlar. Murat'la Suat'ın kendi aralarında iki faktöriyel, Fuat'la Remzi'nin yine iki faktöriyel. Yine burada iki tane seçilebilecek vezne olduğu için iki tanesinden bir tanesi. Dördüncü durum bir, iki, üç, dört, beş, altı dedik. Bu sefer şunu yine bir tane daha ilerlettik. Şurada M ve S, Murat'la e, Suat. Şunlar vezneler oldu bu sefer. Yan yana vezne seçilebilecek. Şimdi yine kendi aralarındaki değişimler aynı şekilde Fuat ve Remzi'nin ve vezne seçimi arkadaşlar. İki tanesinden bir tanesi. Ve son durumda arkadaşlar hepsini oynattık artık sonuna kadar geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu sefer şunlar buraya geçse. Yine arkadaşlar burada şunlar seçilebilir. Şunlar seçilebilir. Ve şunlar şöyle seçilebilir. Dolayısıyla buna yine kendi aralarındaki değişimi iki faktöriyel, iki faktöriyel ve bu sefer üç tane e, vezneden bir tanesini seçebiliriz. Bunların hepsini topladığımız zaman arkadaşlar on iki artı sekiz artı sekiz artı sekiz artı on iki eşittir kırk sekiz. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü soru, tren istasyonuna aynı anda gelen dört tane yolcu üç vagondan rastgele birer vagon seçip bineceklerdir. Vagonlar tamamen boştur. Her yolcunun hangi vagona bineceği kendi isteğine bırakılan bu yerleşim planında ikinci vagonda iki yolcunun bulunduğu durum sayısı kaç değer alır? Şimdi arkadaşlar şöyle vagon bir, vagon iki ve vagon üç şeklinde yazsak. Biz şurada e, ikinci vagonda iki yolcu bulunma ihtimaline bakıyoruz. Şimdi ne olabilir? Mesela birinci vagona bir kişi binse, e, üçüncü vagona da bir kişi binse toplam dört tane yolcu dağılmış olur ve ikinci vagonda da iki yolcu bulunma, bulunmuş olur. Şimdi bu durum arkadaşlar dört taneden bir tanesi birinci vagona geçti diyelim. Geriye kalan üç tanesinden iki tanesi ikinci vagona geçti ve kalan bir tanesi de üçüncü vagona geçti. Onun dışında ne olabilir? Mesela yine ikinci vagon, iki Vagon ikide iki yolcu olsun. Mesela birinci vagona bu sefer iki kişi biner. Üçüncü vagona hiç kimse binmez. Bu durum dört tanesinden iki tanesi birinci vagona, iki tanesinden iki, iki tanesi ikinci vagona ve hiçbiri de üçüncü vagona binmez. Başka ne olabilir? Birinci vagona binmez, ikinci vagona iki kişi biner ve üçüncü vagona da iki kişi biner. Bu sefer bu seçim arkadaşlar birinci vagona kimse binmiyor. Dört tanesinden iki tanesi ikinci vagon ve son kalan ikisi de arkadaşlar üçüncü vagona binmiş oluyor. Dolayısıyla bu seçimleri topladığımız arkadaşlar on iki artı altı artı altıdan yirmi dört sonucunu buluyoruz. Cevabımız D şıkkı.